Türk sineması 2000'li yıllarla beraber yeniden atağa geçerken hiç şüphesiz komedi filmleri bu dönemin lokomotifi oldu. Seyircileri sinemaya çeken ve gişe rekorları kıran bu filmlerden sizler için bir liste hazırladık. İşte 2000'li yılların en iyi komedi filmleri.
Beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Hoş bulduk. Nasılsın Özgürcüm?
Ne haber?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ulan bu ne be? Her hafta bir kız, her hafta bir kız. Hızına yetişilmiyor Burak.
Şafak Sezer'in oynadığı 2009 yapımı Kolpaçino, komedi ve aksiyonun çok güzel harmanlanmasıyla izleyiciyi kendisine bağlamıştı. Özellikle gerçeğe yakın mafyatik diyaloglarıyla güldüren film listemize 8. sıradan giriyor.
Vay Hüseyin abim gelmiş be. Abi hayırdır?
Sabri ile ikiniz beni tezgaha mı düşürdünüz lan? İkinizi... Ne oluyor lan?
Çok canını yaktılar değil mi?
Hı hı.
Affedersin Aydın. Şimdi iş öyle oldu ki birinin adını vermek gerekti. Yoksa mahkeme başlayamıyor. Birden sen aklıma geldin.
Sağ ol.
Ferhan Şensoy'un tiyatroda yıllarca sergilediği çok tuhaf soruşturma oyunu 2005 yılında Pardon filmi olarak sinema severlerin karşısına çıktı. Üç arkadaşın suçsuz yere yıllarca hapis yatmasını konu alan filmde
Lan bir kere bak dişimi kıracağım be ya. Çok namuslu kız be ya.
sessiz sedasız girdiği vizyonda adeta seyirci patlaması yaşattı. Ata Demirer ve Demet Akbağ'ın başrollerini paylaştığı Eyvah Eyvah'ta klarnetçi Hüseyin'le az solist Firuza'nın komik maceraları seyirciden tam not aldı. Listemizin 6. sırasında Eyvah Eyvah var.
Abi pardon. Bir şey soracağım. Kapıcı dairesi hangisi oluyor acaba?
Öf. Kapıcı falan yok bu binada.
E binaya kim bakıyor?
Sana ne lan?
Birader, lanlı lulu konuşmayan zahip oluyor bak.
Başlatma ayıbına. Bağırttırıyorsun beni sabah sabah.
E bağırma sen de. Senden ötürü ne bağırıyorsun?
Zilime basıyorsun ne?
Adı neydi?
Kimin?
Okulun.
Filoloji.
Filoloji nedir?
İngiliz dili ve edebiyatı.
İngiliz dili tamam bizim için.
Ha, filoloji, diloloji olması gerekmez mi? Yani mantıken.
Yılmaz Erdoğan'ın yazıp, yönetip başrolünü de oynadığı organize işlerle listemiz devam ediyor. Süpermen Samet'in dolandırıcı Asım'la tanışmasıyla başlayan olaylar kahkahayı da hiç eksik bırakmıyor. Demet Akbağ, Cem Yılmaz, Özgü Namal, Tolga Çevik, Altan Erkekli ve daha birçok usta oyuncunun boy gösterdiği organize işler her defasında sıkılmadan izleyeceğiniz bir film.
Süpermen araba ne oldu?
Her şeyde anlaştık. Parayı yarın alıyorum.
Araba nerede?
Müşteri de.
Para nerede?
Yarın verecekler.
Araba nerede?
Müşteri de.
Para nerede?
Yarın verecekler.
Yakın dönemin en başarılı komedi filmlerinden biri hiç kuşkusuz Ahmet Kural, Murat Cemcir ve Rasim Öztekin'in başrollerini paylaştığı Gişe Rekortmeni Düğün Dernek'tir. Sivas'ta imece usulü bir düğün yapmaya çalışan kafadarların maceralarını anlatan film, bölgenin renkli Türk'ün uzayla imtihanını Cem Yılmaz'dan başkası bu kadar güzel anlatamazdı. Mahallenin cevval tüccarlarından Arif'in Gora gezegenine kaçırılmasıyla başlayan hikaye, Hollywood'un bilim kurgu filmleriyle dalga geçerek tavan yapıyordu. Komutan Logar, 216, Bob Marley Faruk ve Garamel Usta gibi karakterleriyle hafızalardan çıkmayan Gora listemizde 3. sırada.
Çıkamıyorsun ya. Bu ne saçma hayat, bu ne serkeş hayat, bu ne dingil hayat ya. Bu ne kopuk hayat, bu ne manyak yaşam tarzı ya. Bu ne bohem ya.
Bir skeçten başlayan tiplemenin gişe rekortmeni bir film serisine dönüşeceğini kimse tahmin edemezdi herhalde. Dikkat Şahan Çıkabilir adlı komedi programında ilk defa canlandırdığı Recep İvedik tiplemesini 2008 yılında beyaz perdeye taşıyan Şahan Gökbakar bu ilk filmle büyük bir hayran kitlesine sahip oldu. Serinin her filmi sinema severler tarafından büyük ilgi gördü. Recep İvedik listemizde 2 numarada.
O zaman bu alarmlar benim hakkım, alır giderim, kimseye de hesap vermem.
Ama beyefendi
Alarmlar benim, kimseye vermem.
Of ya, lanet olsun, kalsın ya.
Lan bana bak. Çirkin ördek yavrusu. Halimero. Ne demek lan, lanet olsun canım kafanı lan.
Abi tamam abi, bir şey yok.
Biçimsiz veli. Sen para mı istiyorsun? Gel gel, ben sana biraz para vereceğim. Gel. Gel lan gel.
Aman aman.
Yapma ulan, yapma. Bak ben eğer seni yakalarsam.
Geldik zirveye, listemizin en tepesine. Yılmaz Erdoğan'dan gerçek bir başyapıt. Vizontele. 1974 yılında Hakkari'ye televizyonun ilk defa gelişini anlatan film, gerek senaryosu, gerek oyunculuğu ve muhteşem çekimleriyle Türk sinemasının dönüm noktalarından biri oldu. Hemen hemen her repliği unutulmazlar arasına giren Vizontele listemizin birinci sırasında.
Bu radyonun resimlisidir.
Nasıl yani?
Ya güzel kardeşim. Şimdi radyoda Zeki Müren şarkı söylemiyor mu?
Söylüyor.
İşte onu söylerken hem dinleyip hem göreceksiniz aynı anda.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?